Herkese mutlu sabahlar, hayırlı pazarlar efendim. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Normal şartlarda biliyorsunuz ki bugün pazar sohbetleri bölümü var. Ee, ancak bu video pazar sohbetleri severlere duyuru olarak yapılmıştır. Ee, dışarıda birazcık işlerim var. Biliyorum yasak var. Ee, yakın çevremde böyle yani e, kalabalık bir <laughs> alanda değil de normalde ev çevresinde birazcık işlerim var. O yüzden yetiştiremeyeceğim. Normalde dün çekiyordum biliyorsunuz ki cumartesileri çekerim ben pazar sohbeti bölümünü. Ee, pazarda paylaşırdım ancak dün yoğun bir çekim vardı. Ee, o da sürpriz olarak gelecek efendim artık sizlere ilerleyen günlerde ee, anlayacaksınız ve beğeneceğinize de inanıyorum efendim. O yüzden e, bu haftanın pazar sohbetleri bölümünü erteleyeceğim haftaya. Bir de zaten merak ettiğim bir tane daha film vardı. Hem onu izleme fırsatı da bulurum. Güzel olur. Şu The Old Guard var. Ee, Burak önermiş. Ee, seri, yani seri olarak gidebilir miyim bilmiyorum. İki filmi var yanlış görmediysem. Ee, ama diğer filmlerde bildiklerim var, bilmediklerim vardı. İzledim vesaire. Bunlarla ilgili e, genel olarak bir yorumlama yapacağız efendim. Ama gene şu an e, eskiden izlediklerim, yeni izlediklerim dahil favorim hala Six Underground ve Extraction. E, diğer filmler yani anlatacağız, derin derin yorumlayacağız efendim bunları. Kendi görüşlerimizi dile getireceğiz. E, haftaya pazar günü güzel bir sohbet bölümü olacak efendim. Muhakkak bekliyorum sizleri de. O sürede sizler de bir iki tane daha film önerebilirsiniz. Çok olmasın, yetişemiyorum çünkü. Ee, onun haricinde bugün telafisi adına akşamleyin güzel bir yayın olacak. Ee, yani şöyle söyleyeyim, normalde gece yayını koymak istiyordum ama yarın da sabaha karşı beş, beş buçuk gibi birazcık işlerim var. Bir yerlere gitmem gerekiyor. Ee, o yüzden gece yayını yapamayacağız ama akşamleyin saat sekiz civarlarında falan güzel bir yayın sizlerle olacak efendim. Tek bir oyun değil, iki ya da üç oyunluk bir e, nasıl diyeyim yayın olacak. Çayınızı kahvenizi alın. Akşam saat sekizde, en geç sekizde diyeyim daha doğrusu, sekizde buluşalım efendim. Ee, muhtemelen yani YouTube'da oluruz diye tahmin ediyorum. Hayırlısı. Onunla ilgili bilgi veririm efendim sizlere. Şimdilik benden bu kadar. Ee, güzel günleriniz olsun efendim. Bu pazar gününde ailenizle güzel vakit geçirmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.